Yepyeni bir Antürel videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki bizim favori emojimiz bu tokmak emojisiydi ama yeni bir emoji geldi dükkana ve bunu bir gün önce falan satın aldım. Anlamı çok derin, çok anlamlı bir emoji. Onun dışında Dev Goblin destesi yeni metaya girdik ve kıvılcımsız bir deste. Kıvılcımı çıkardığımız için de desteden ayrıca mutluyum. Şöyle ilk kurbanımızı bulalım direkt. Güzel bir e, kupa kasma maçı olacağını düşünüyorum. Çünkü deste yeni çıkmış ve daha antileri bilinmiyor, alınmıyor falan filan. Dünya ilk üçte bile bu desteği iki kişi kullanıyordu dün. Şu an kontrol etmedim, bilmiyorum. Evrim olarak çarpma biraz zayıf kalıyor ama ona da alışacağız artık, yapacak bir şey yok. Eskisi gibi güçlü değil. Direkt oklarımızı atabiliriz. Özellik basar mı acaba? Bir Kara Prens atalım. Kara Prens'i bekletsek daha iyi olurmuş. Nereden bileyim iksir golem oynadığını ya. Hemen bir çarpma. Tamam, şöyle bir bombacı da atalım. Atağa doğrudan çıkabiliriz. Bombacıyı da boşuna piş etmeyelim. Şurada atağa çıkalım hemen. Zaten çok da iksir harcadı ve bize iksir karı da yaptırdı. Bakalım hata tutabilecek doğrudan bir kart var mı? Barbarlar gibi bir şey falan. Yok. Zaten ibne destesi belliydi. Yani iksir golemi oynayanın elit barbar oynaması da normal bir şey aslında. Daha fazla bir şey. Kara Prens şöyle atalım. O geriye gelecektir. Çok güzel. Tam istediğim gibi gidiyorum şu an. E hızlansana artık. <laughs> Neyse bir şey demeyelim hadi. Buna özellik basar mı diye düşünüyorum ama birazdan basar. Tamam, şöyle özellik basmadan bir çarpma denesek peki. Artık prensi mecburen alacağız. Döşeyecek yoksa kaleye. Özelliği de bastı orada. Çok güzel yakaladık. Öfke atmayalım. Bekleyelim atacağını atsın. Güzel. Çok iksir harcamadık. Adamın harcadığı kadar iksir harcadık. Ona rağmen güzel bir hasar çıkardık. Şimdi savunmayı öfkeyle yapabiliriz. Saldırıyı öfkeyle yapsak kuleyi alırdık aslında ama sonrasında belki güçlü bir hata gelir. Zaten adamın atak kartı üç iksir ve sürekli bölünen bir şey yani. O riski hiç almak istemedim. Bu destede duruma göre evrimli çarpma yerine hani böyle bir kartı değiştirip boşluk alınabilir. Belki evrimli bombacı da kullanabiliriz ilerleyen zamanlarda. Ama şu an destenin orijinalliğini bozmak istemedim. Çok böyle tilt oluyorum mesela. Bir insan iksir golemi oynayıp da nasıl keyif alabilir bu durumdan diye. Kara Prens'e çıkalım. Bir boşluk büyümüz olsa iş yaparmış. Evrimli dev goblini savunmada kullanalım. Kara Prens'i öldürdükten sonra zaten bayağı bir iksir karına geçeceğiz orada. Hmm. Bir oklar atalım. Güzel bir savunma olacak. üç iksir daha gelecek zaten oradan da. Bir bombacı. İkinciyi basmış bile ipne ve ben yeni fark ediyorum. Evrimli çarpma burada iş yapar. Çok güzel. Müthiş bir savunma yaptık. Şimdi kontra atağa çıkıyoruz. Bu hata tutabilmesinin imkanı yok. Onun yerinde olsam çoktan maçı salmıştım ama iksir golemi oynayan bir adam nereden bilecek ki ne zaman maç salması gerektiğini. Şöyle bir öfke. üç taca geliyorum. üç taca geliyorum. İstediğini at. Bu şerefsiz desteği bir daha oynamayacaksınız. Size eğiteceğim. Size eğiteceğim. Şöyle bir de oklarımızı gönderelim. Şimdi emojimizin sırası işte. Şimdi bu emojinin ne anlama geldiğini anladınız mı? Bak adam anladı bence. Ona göre emoji atıyor. Teşekkürler ve mutlu da oldu yani. Mutlu da oldu.
Evet. Tamam, ikinci rakibimizi de bulalım. Adam bu arada hiç emoji üstüne alınmadı, farkında mısın? Sanki öyle ortaya atmışız gibi. Gayet normal karşıladı. Bol şans diyelim. Yani en son maç sonunda şu emojiyi atmamıza rağmen şimdi bol şans diyoruz ya, biz de ayrı bir çarız. Şöyle okları atalım, güzel. Bir destede hem tomruk hem okları olmayınca bir de e, kulübe, kule olarak bombacı kule birliğini kullanıyorsak mahvoluyoruz ondan sonra. O çok önemli bir detay. Gerekirse şöyle hmm, bir prens atalım. Öfke artı çarpma mı yapsak? Sadece öfke de yetmez, evet. Mecburen böyle yapacağız. Mecbur kaldık. Prens oradan bir hata da çıkamayacak. Öldü. Yapacak bir şey yok. Bu eşleşme biraz zor olacak çünkü adam tam böyle hazırlık yapmış yani alacağımız kule birliğine karşı. Ama evrimli dev goblin'i bir yerde yakalayabiliriz. Tamam, on iksir oldu. Dev goblin'i arkadan şöyle şey yapalım. Bombacı orayı tutar. Bu arada adamın ismi galiba önemli bir isimdi ya. Anubis. Böyle Mısır tanrısı mıydı? Neydi böyle eski e, Mısır şeylerinde miydi? Yunan mıydı? Neydi? Hiç unuttuk ya. Ama öyle bir şeydi bu arada, eminim yani. Yapma be. Bir de o mu var? Adam gerçekten bana göre hazırlamış destesini ya. İnanılmaz. Peki ne yapalım? Bir kara prens atalım o zaman. Güzel bir savunma olacak. Sonrasında prensi de atmak zorunda kalacağız. Bilerek arkasına atıyorum. Hızlanmasına müsaade ederse bir hata yapıp diye. E daha ne atacaksın ki ama? Daha ne atacaksın? Neden top gibi deste alıyorsunuz kardeşim? ikidir. Gerçekten rezillik ya. Az önce de iksir golemine karşı oynadık yani. Bunda da hem iskelet ordusu var hem fıçı var, ne bileyim. Bir şey daha vardı, unuttum. Ha, yarasalar var. Bir de goblinler alsaydım böyle. Az olmuş. Gerçekten hani adam topçu kule birliğine göre bir hazırlık yapıp gelmiş. Helal olsun. Böyle bir analiz yeteneği. Tamam, bu taraftan atak yapmaya çalışacak. Anka kuşuyla rahat bir savunma kurarız. Anka kuşu gerçekten tam bir savunma makinesi kartı. Şöyle bunu çekebilir miyiz? Çekeriz. Hatta minyonları da çektik. Süper bir savunma oldu. Şimdi iki taraftan bir atak. Kara Prens anca hızlanır. Onu şöyle koyalım. Bir de bombacı atalım. Bu, bu sefer güzel bir atağa gideceğim. İskelet ordusu için, iskelet ordusu için güzel bir tahmin yaptım hemen. Zekiymiş, öyle anladım. Adam zeki olduğunu iddia ediyor. Ne yapalım? Git vur biraz. Evrimli çarpmaya atacağım. İki vuruş kazandırır. Bir vuruş kazandırdı, olsun. Şimdi biraz bilerek bekleyeceğim. Barbarlar da gelsin. Hemen şöyle bir. Tamam, güzel. Çok güzel bir savunma yapacağız burada be. İstediğimden de müthiş bir savunma oldu bu. Hemen şöyle bir öfke, yarasalar gelebilir. Çok güzel. Yarasalar gelir, gelir dedik, iskelet ordusu at orada. Gerçi iskelet ordusu da mantıksız değildi. İyi oyundu demeye hiç e, vicdanım el vermiyor. Emojimizi atalım. Yani bunun anlamını açıklarım videoda da. Şimdi küçük izleyicilerimiz de var ya, böyle yaşı küçük olan. O yüzden açıklamıyorum ama bunu çoğunluk zaten yüzde doksanımızın anladığına eminim. Artık yeni hipnoz emojisi diyelim biz buna.
Tabi hala favori emojimiz o tok, tokmak olan da ondan sonraki bu. Bir an Japonca gördüm ismi, biliyor musun? O kadar artık psikolojim bozulmuş. Adamın ismi Gabriel. Bol şans diyelim, normal bir isim. Bir bombacı atalım. Çarpmayı da kullanacağım burada. Tamam, şöyle tam vuracağı zaman bir çarpma. Sadece bir tane vurursun değil mi? Yazık. Yazık. Yani daha ne atacaktım oraya? Evrim dönsün en azından. Şöyle bir devam edelim. Çok ayar oldum aslında. Adam da kötü bir emoji atmadığı için bir şey diyemiyorum. O daha da kötü oluyor benim için. Hemen şöyle bir öfke de atalım. Bir yumruk daha bari. Evet. Onu da atmadın değil mi? Ama onun binicisi öyle değil. Onun binicisi vuruyor. Peki. O cellat tek yemeyecek değil mi? Evet. Kaleye vurmasın diye mecburen orada dört iksirlik kartı piç ettik. Arkadan şöyle bir bombacıyla çıkalım. Bir prens atalım. Bunda fişekçi tarzı bir şey galiba yoktu. Hiç atmadı yani, bilmiyorum da. En azından bir tane vurdurduk. Of of. Ama bunun oynadığı deste bu arada kaliteli, güzel bir deste. Diğerlerinin kalitesiz desteğiydi en azından. Böyle bir şey var. Şimdi evrimli çarpmamız dönsün. Hem de cellat tek yesin bundan. Şöyle hemen geberti verelim. Kara Prens'e bu arada acilen bir buff lazım. Çünkü acayip yavaş hızlanıyor. Bak şimdi en arkadan saldım. İzleyin. Yani bir yandan saniyede tutun içinizden. Yani neredeyse kulenin yanına vardıktan sonra hızlandı. Görüyorsunuz değil mi? Duruma göre oklar yapabiliriz. Hemen okları neden attık lan? Kara Prens zaten evet. Neyse. Valkür'ü birazdan öldürürüz. Şimdi öfke zamanı. Cellat gelmeden hemen bir öfke. Bir güzel bir hasar. Kara Prens hızlan be kardeşim. Çok yavaş gidiyorsun ya. Tamam, güzel hasar vurduk. Bayağı güzel hasar vurduk hem de. Şimdi hemen bir şeyler atabilir aslında ama e, biniciyle girmesini bekliyorum. Gerçi bekliyorum da doğrudan durduracak bir kartım zaten yok. Arkadan prensle çıkalım. iki x'e de yaklaştık. Binici basmasın diye. Evet, çok güzel. Adam da bu anı bekliyormuş. Arkadan prens atsın da binici basayım diye. Hemen bir dev goblin. Prens merak etmeyin, arkada kalır her türlü. Şimdi orada bir şey atmaktansa kuleye şöyle. Evet, bir de bu var değil mi? Evrimli Valkür çok güzel bir kart bu arada gerçekten. Hemen bir anka kuşu. Yani buradan sonra bakalım savunmayı kurabileceğiz mi? Yani sağlık olsun. Güzel. Bir kara prens şöyle. Tamam, ben o zaman e, hak ettiğini vereyim ona artık. Hak ettiğini ona vereyim artık. Hemen şöyle bir oklar artı öfke yapacağız orada. Bir çarpma da. Ama neden kasırga atıyorsun? Utanman yok mu senin ya?
Çok güzel, işte bu. İşte bu. Hak ettiğini vereceğim Gabriel ya. Hak ettiğini vereceğim. Tamam, güzel. Çok sinir oldum ya. Saçma sapan hamleler. Biniciyi tutacak nasıl bir kart? Mini Pekka alsa gelmez karşımıza binici. Gerçi mini Pekka da zaten okçu falan görüp gider yani sonrasında da. Anka'yı görmeden dev gob yok. Anka'yı her türlü görür artık. Şöyle biz bir hata çıkalım. Goblinlerle beraber hem de kaleye hasar vuralım. Buz ruhu da öldü. Çok güzel aradığım fırsat geldi. Bir çarpma atalım. Onu birazcık darlayacağım burada. Kara Prens artı bombacı yapalım. Of, o da vurdu. Evrimli Valkür de elinden çıkartmak zorunda kaldı. Şu an bir atak dener mutlaka. Bunu boşa harcamaz ama. Hmm. Tamam. Bir buz ruhu en azından atlamasın orada. Çok güzel. İstediğimi yaptım ya. Bu, şu an yaptığı büyük bir hata bu arada. Sadece bu kadar hasar için asla değecek bir şey değil. Ee, Evrimli Valkür de yok. Şöyle hemen bir çarpma. Çok güzel. Bitti oyun. İyi oyundu deyip emojimizi gönderelim. Bu emojiye iki yüz elli taş verdiğim için gönderiyorum arkadaşlar. Yoksa çok böyle aman aman bir emoji olduğu için değil. Ama toksiklik anlamın-, anlamında bence çok müthiş bir emoji olmuş. Bu arada zaferleri bayağı hızlı alıyoruz. Dediğim gibi bu deste yeni çıktığı için daha antisi, e, metaya girmedi. O yüzden çok da antisi kullanılmıyor. En fazla işte Pekka'lı desteler falan gelir karşımıza diye düşünüyorum ilerleyen zamanlarda. Ama Kıvılcım olmayınca Dev Goblin destesi ne kadar güzel olabiliyormuş onu gördük en azından. Onu anladık. Uzun zamandır da Dev Goblin destesi oynamıyorduk herhalde. En son ne zaman oynadık bilmiyorum. Hatırladım, Kıvılcım vurursa maç biter diye bir video yapmıştım onda. Bir yandan hata çıkalım, bir yandan Ankamız da orada iş yapabilir. Güzel. Tamam, bu demek oluyor ki sağlam bir hata gelecek. Sadece dikkatli olalım. Hmm. Sen de hızlanmak ister misin? Evet, kaleye vurmasını bekleme. Yani güzel. Bizim eleman çok sıkıntı ya. Kara Prens gerçekten böyle zayıflığıyla çok dikkat çekiyormuş gibi geliyor bana. Prensi bilerek bir tık şöyle arkaya doğru atalım, yoksa kaleye vuruyor Valkür. Ya benim elime ne tarz vereceksin diyor. Ben de oynadıkça göreceksin diyorum. Bir oklar. Vur kale. Yok zaten evet, adam onu tahmin etmiştir orada. Vereceğim eline, merak etme. Hiç şüphen olmasın. Evet evet. Adam diyor ki yetenek destesi oynamıyorsun, sadece kart atıyorsun. Biz başka bir şey demiyoruz Dev Goblin destesi için zaten. Haklı. Kudur orospu çocuğu, kudur. İçinden geçeceğim. Gerçekten kudur. Heh, ağzımı açtım ver diyor. Ben de ona layık emoji şimdi atayım. Tam bu kadar mı denk gelir? Bu kadar mı zamanlama mükemmel olur? Şöyle bir daha atayım. Nerelere gireceğimi anlasın. Evet. Evet, nerelere gireceğimi. Tamam, sakinliğimizi koruyalım. iki x'e az bir zaman var. O yüzden şu anda agresiflik yapabiliriz. Anka Anka'yı görse de hiçbir sıkıntı yok. Sonrasında durumu zaten kendi lehimize çevireceğiz.
Hmm. Öfke atalım ya. En azından bizim prens hızlı vursun orada. Bir de bombacı ölseydi keşke. Tamam, bombacının önüne bakalım bir şey atarsa da çarpma bile atsak zaten yeterli oluyor. Hem de evrimli çarpmayı döndürüyoruz ama onu yok, boş gönderdi. Şu ana kadar adam hasar olarak bayağı önde. Biz hiçbir şey yapamamışız. Ona göre dikkatli oynamamız lazım. Adam bir de emoji atıyor. Böyle bizim elimize vermesin. Şöyle bir çarpma gönderelim. Bir de anka kuşuyla arkadan çıkıyorum artık. Dev Goblin'i bu sefer soldan çıkacağım. Sağdan çünkü çok ezberledi bu yapacağı hamleyi. Birazcık ezber dışında bakalım oynayabiliyor mu? Kara Prens'i sağdan çıkalım. Güzel. Bir bombacı, oklar. Artı şey, çarpma. Çok güzel. Müthiş bir savunma bu arada gerçekten. Ah be, Kara Prens'i mecburen öne geçireceğim. Çok bekledim. O da benim hatam. O da benim hatam. Soldan güzel. Elime neden vermeye devam ediyorsun diyor. E ben de rakipsin ya. Ben seni sikmeyeceksem neden karşıma geldin diyorum. O zaman salıyorum maçı diyor o da. Bunlar Türkçesi. Evet. E şimdi bunun klanına gidip şey teklif edeceğim. Diyeceğim ki ben senin desteni alayım. Sen de benim destemi al. Bakalım inşallah kabul eder de klanda şuna bir üç taç çekerim. Evet. Ya bu arada eşleşme e, adam için gerçekten iyi değil yani. Kötü bir eşleşme aldı ama baktığınız zaman bu kadar da kolay yenilmemesi gerekiyordu. Orada ben soldan dev goblini gönderdim. altı iksir boşa atmış oldum. Onu savunmayıp sağdan girecek gibi yapmasına rağmen yani kulemize hasar veremedi orada. Ki prensi falan her şeyi elinden çıkardı. Şimdi klanına bakalım girebiliyor muyuz? Açık aslında, tamam girebiliyoruz. Evet arkadaşlar, adamın klanına geldim. Ee, ona İngilizce dedim ki sen benim destemi al, ben de senin desteni alayım, ee, savaşalım dedim. Şöyle kışkırtıcı bir emoji de atayım. Adam maçtan çıkmış bile. Evet arkadaşlar, biraz bekledim ama adam maça girmiyor. Zannetmiyorum artık bu saatten sonra maça gireceğini de. Bunlar böyle emoji atıp klanına gittiğiniz zaman korkup pusup direkt kaçan insanlar. Zaten bizi görüp de çıkmış da olabilir yani. Çarpmayı bu kadar basit şey için atmayalım. Sadece bir tane iskelet iki defa vuruyor diye tahmin ediyorum. Şöyle bakalım, bir. Hatta bir defa vuruyormuş. Gayet güzel. Şimdi Dev Goblin'e çıkalım mı? Dev Goblin'e çıkalım ama arkasına prens atmayalım. Çünkü savunma şu an bizim için daha önemli. Çarpma veya öfkeyi duruma göre kullanırız. Tamam. Orada Anka'yı biraz yaşatmamız lazım ki sonrasında savunmada sıkıntı yaşamayalım. Hmm. Tamam, şöyle bir prens atalım sadece. Prensi de gayet güzel kullandık. Fişekçi inşallah gene yoktur. Çok bıktım bu aralar. Karşıma acayip fişekçi geliyor ya. Tamam, bir sağlam atağa çıkmayı deneyelim. Çift prensle beraber. Eskilerin en çok kullanılan hamlesi buydu. Hemen bir öfke şöyle. Bizim prens ona hızlanıp vuracak orada. Evet. Bir prens adam iki prens eritti. Helal olsun. Yani Kara Prens ediyorum. Güçlendirme gelmedikçe bunu sadece bu desteğe girmiş diye kullanıyorum arkadaşlar. Yoksa Kara Prens zaten oynamıyordum.
Ve baktığımız zaman dünya sıralamasına giren insanlar şu an direkt yani bu destelerle ard arda maçlar kazanmışlar. Deste de bayağı güvenilir. Zaten biliyorsunuz kıvılcım olmadığı zaman her deste güzelleşiyor. Bu da o destelerden bir tanesi. Evrimli çarpmamız dönsün. Adam da aynı zamanda oklar attı. Tamam, biz de bir oklar atalım. Savunmayı sadece prensle yapabiliriz herhalde en iyi şu an biniciye karşı. Hmm. Dev Goblin atalım. Adamda e, en sıkıntılı kart şey zaten. Nedir o? Felaket Kulesi. Onu neyle geçeceğimizi bilmiyorum. Evrimli çarpmaya güveneceğiz mecburen ama. Gerçi güvenmeyip ne yapacağız zaten. Tamam, bir de bombacı atalım. Ee, bombacı ölür herhalde. Mega Şövalye ile beraber bir savunma gelir. Hemen şöyle bir çarpma. İşte bu müthiş oldu. Bundan sonrasını iyi tutamayabilir. Bombacımız da kaleye odaklanmış. Bombacı müthiş bir kart ya. Attığım öfkeyi görmediniz değil mi? Evet. Şöyle bir anka kuşu. Gerçekten acayip kötü öfke attık. Yani şu an seyirciler söylese ağzımı açıp bir şey demem. Binici de gelebilir oraya bu arada. O nasıl oldu lan? Kalkanını kıramadık mı? Kıramadı mı adam? Adam için çok kötü bir senaryo yaşandı orada. Şöyle bir çarpma atalım. altmış olmak için atıyorum. Şu an zaten dediğim gibi desteği döndürmek öncelikli hedefim. Hmm. Hemen bir öfke. Oklara falan dönebilmek için rahat rahat şu an uğraşıyorum bayağı bir. Çok güzel oldu bu. Tamam. Şöyle hemen bir savunmamızı kuralım. Tamam, savunmayı aslında güzel kurduk ya. Bir de prens atalım. Duruma göre çarpmayı da sonrasında kullanırız zaten. Güzel. Kale nereye vuruyorsun? Evet arkadaşlar, bomba kule-, e, şey kazandı. Topçu kulesi kazandı maç. Buna, buna yenilmeyeceğime yemin ederim. E, hiç böyle bir ihtimal bile yok. Ama artık eline çok daha şiddetli vereceğim. Böyle merhamet edip de savunmaya çekilmeyeceğim bu saatten sonra. Bakalım. Hızlan. Bir dev goblin atalım. Zıplama mal mal kuleye. Gerçekten efsane. Bu kadar güçlü olduğunu bilsem ben de kullanırdım Mega Şövalye'yi ama zannetmiyorum bu kadar da güçlü olduğunu. Tamam, eline yavaştan vermeye başlayayım mı? Hazır mısın? Hadi bakalım. Şöyle bir öfke atalım. Güzel. Tamam, biz onu hiç adam yerine bile koymayacağız. Onu hiç adam yerine bile koymayacağız biz. Çok güzel. Orospu'yu öldürür müsün oyun? Aa, ölmüyor. Yok yok yok, seni asla yaşatmayacağım. Öyle bir senaryo yok. Mega Şövalye'yi dibine atarsa şöyle bir o bombacıyla beraber kuleyi alalım. Evet. Yani bombacıyı bile şuradan neden attım anlamıyorum da ağzıma ver ağzıma ver diyor. Verdim ya, görmüyor musun ya? İkinci tacı nasıl aldığımı görmüyor musun? Ağzına nasıl verdiğimi görmüyor musun? Ağzına nasıl verdiğimi görmüyor musun? Ağzına nasıl verdiğimi.
Öbür piç kendini kurtardı. O maça girmiyor. Klandan çıktım. Şimdi bu elemanın klanına geldim. Şuradan Google çeviriden kopyala yapıştırı yapayım. Bunun ismi neydi bu garibanın? Gariban diye yazarsam anlamayabilir çünkü. Paylaşayım maçı da, klanı da görüp gurur duysun. Short Gui ne geri zekalı. Neyse Gui yazalım sadece. Şu ismi yazmak bile bir şerefsizlik gibi. Maça girdi mi şu an? Girmiş ipne. Kesin de kaybediyordur ama bir gene de bir inceleyelim hadi. Gene de bir inceleyelim. Evet. Beklesen bir türlü, beklemesen bir türlü. Felaket kulesi oynuyorsun lan. Felaket kulesi oynuyorsun. Zaten maçı kazanman lazım. Maçı kazanamayıp bir de bana böyle şey yapıyor ya. Bir de bana sinir oluyor yani. Neyse biz de o arada son maçımıza girelim. Eğer adam gerçekten şey yaparsa zaten yazdım. Sen benim desteği al, ben senin desteği alayım yazdım. Ee, kabul ederse onun eline verip kapatacağım videoyu. Kabul etmezse de eğer normal bir şekilde son maçımızı atıyor olacağız şu an. Ben sakinim de maç başı hiçbir emoji atmayıp da ondan sonra böyle artistlenen adama ben çok kıl oluyorum. Hani yenilince çıldırmayacaksın. Ya en başta zaten artistlik yapacaksın. Ben şerefsizim diyeceksin. Olay bu. Al. P K geldi bile. Ne çabuk keşfettin oyun. Evet. Bir de şimdi bu desteğiyle uğraşacağız. İlk önce bir bombacıyla savunma yapalım. Arkasına inşallah kart gelmez. Bir kara prens. Nereye gidiyorsun lan? Allah kahretmesin. Kara Prens'in salaklığının azizliğine uğradım orada. O kaleye vurmaz hocanla ama bu vurabilir. Hemen bir çarpma atıp şunu orada eritmesini sağlayalım kulenin. Bir şey değil mi? Adam şu an iksir olarak önde. Biz önüne bir şeyler inşallah böyle ne bileyim koçbaşı falan gelmesin de. Sadece bunun vuracağı hasarla kalsın durum. P K'yı evrimli dev goblin'i nasıl geçeceğiz bilmiyorum. Doğrudan bir planım yok. Hani soldan prens falan atıp böyle şaşırtıp P K'yı zorla attırıp da belki bir şeyler yapabiliriz. Bu arada zaten video bitti ama söylemeyi unutmuşum arkadaşlar. Beğeni atmayı unutmayalım videoya. Beğeniler, yorumlar hepsi çok önemli. Arkadan anka kuşuyla çıktım. Tekrardan aynı hatayı yapacağımı düşünebilir. Bak nasıl ezber, görüyor musunuz mu? En başta yaptığı hamle direkt. Şimdi şöyle bir okları kaleyle beraber. Öfke de atsam yetiyor ama şu an öfkenin bir... Neyse atalım. Atalım. Belki önüne bir şeyler atmak isteyebilirdi. Bombacıyı bile bırakmıyor herif. Çok garip bir tip ya. Şöyle bir tık ortalığa atayım da. Az önce Kara Prens beni acayip şaşırttı orada. Prens'i burada atacağım. Önüne bir Pekka falan gelirse koçbaşı öne geçer belki duruma göre. Evet. Pekka gelmedi ama. O da iyi olmadı pek. Bundan sonra güzel bir hatamızın olduğunu düşünüyorum ben. Bir bombacı hemen şöyle. Bir de çarpma artı öfke. Çok güzel. Prens yaşıyor. Tamam, bir de Kara Prens. Vur ikinciyi ama niçin? Neden tercih etmedin ki?
Tamam, bu cana tek yiyor kaleden. Çarpma falan atmayı akıl etmezse ki nereden edecek de. Vurmasın. Çok zor tutuyoruz ya. Kaleye vurmuyor mu oradan? Ben, ben de adam gibi vuracağını düşündüm bu arada. O yüzden laf yapmadım adama. Güzel. Yani bombacı atmamızda bir zarar ziyan görmüyorum. Sadece ölüyor. Tek zarar ziyan o. Dev Goblin'e çıkalım. Evrimli Dev Goblin dönsün. Adama şu an bir atak toparlama fırsatı verdiğimin farkındayım ama öbür türlü de e, iki taraftan böyle bir atakta sağlam bir atak yapar diye korkuyorum. Bir prens atalım. Şimdi burada ne yapabiliriz bakalım. Bir öfke. Kuleyle beraber. Bir de çarpma şöyle. Güzel. Bombacı yeterli olur. Vur artık. Çarpmamız yok. Tamam. Tuttuk. Çok güzel tuttuk hem de. Burada öfkeye güveneceğiz. Bir şeyler yapmayı deneyeceğiz Pekka'ya karşı. Hem de evrimli çarpmamız var. Bir öfke. Güzel. Burada bir şeyler yapabiliriz işte. Çok güzel gidiyoruz. Evet, burada maç bitti arkadaşlar. Rakibi tebrik edelim. Evet, sakatım ben, sakatım ben diyor. Beni neden yendin diyor. Ben de sakat olduğunu bilmiyordum ki dedim. Adam özel bir arkadaşımız yani. Özel bir arkadaşımızmış. Sonradan anladım. O emojiyi atınca anladım. Klan ismine bak. İşte bu yüzden yabancıların klanına gitmeyeceksin. Şimdi adamın yerinde olsam şey derim. Ulan derim, Dubs Royal klanından beni geldi adam yendi derim. Rezillik derim yani. Şuradan bir sandığımızı daha açalım. Buna Gui yazdık. Tamam. Maçı attık. E şerefsiz hala maç mı atıyor bu? Lan korkak pezevenk gel. Desteleri değiştirelim. Emoji atmayı biliyordun ya. Ağzını açan prenses atma, atmayı anlıyordun ya. Klana bile bakmıyor korkak pezevenk ya. Evet arkadaşlar, çok fazla maç attık bence. altı yedi tane maç attık. Neredeyse videoyu herhalde yirmi beş otuz dakika yapacağız yani. O kadar da uzatmaya gerek yok. Ama baktığınız zaman bu deste şu an çok kullanışlı. Oyun daha farkındaysanız yani son maçlara doğru yeni yeni antilerini fark etmeye başladı. Felaket Kulesi, Pekka falan filan geldi karşımıza. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.